Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle düzlemsel şekillerin çevre uzunluklarını hesaplıyoruz. Problemi okuyalım. Kare şeklindeki tarlanın bir kenar uzunluğu kırk beş metre ise bu tarlanın çevresi kaç metredir? Karenin çevresini hesaplarken bir kenar uzunluğunu dört ile çarpıyoruz. Problemde sorulan düzlemsel şekil kare. Karenin özelliklerini hatırlayalım. Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşittir. Açıları dik açıdır. Karenin çevresini hesaplayabilmek için bir kenar uzunluğunu dört ile çarparız. Kare şeklindeki tarlanın bir kenar uzunluğu kırk beş metre. Bu kare şeklindeki tarlanın çevresini bulabilmek için kırk beş metre ile dördü çarpıyoruz. Tarlanın bir kenar uzunluğu kırk beş metre. dört ile çarptık. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı. dört kere dört on altı. iki daha on sekiz. Kare şeklindeki tarlanın çevresi yüz seksen metredir. Diğer bir soru. Kare şeklindeki bahçenin bir kenarı yirmi beş metredir. Bu bahçenin çevresinde beş tur koşan bir kişi kaç metre koşmuştur? Problemi şekil üzerinde gösterelim. Bahçe kare şeklinde, bir kenar uzunluğu yirmi beş metre. Bahçe kare şeklinde, bir kenarı yirmi beş metre. Kare şeklinde olduğu için bütün kenarları birbirine eşit. Önce bahçenin çevresini buluyoruz. Kare şeklindeki bu bahçenin çevresini bulabilmek için karenin bir kenar uzunluğu ile dördü çarptık. yirmi beşte dördü çarpıyoruz. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere iki sekiz, iki daha on, yüz metre. Bu bahçenin çevresi yüz metre bahçenin çevresi. Bu bahçenin çevresini beş tur koşan bir kişi. yüz ile beşi çarptık. yüz çarpı beş, o da eşittir beş yüz. Kaç metre koşmuştur? beş yüz metre koşmuştur. Karenin çevresiyle ilgili bir problem. Ahmet kare şeklindeki bahçenin etrafına dört sıra tel çekti. Ahmet bu iş için dört yüz seksen metre tel kullandı. Kare şeklindeki bu bahçenin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Verilen bilgiler.
Bahçe kare şeklinde. Bahçenin etrafına dört sıra tel çekiliyor. Bu dört sıra tel için dört yüz seksen metre tel kullanılıyor. İlk olarak bir sıra tel kaç metre onu buluyoruz. O bir sıra teli kaç metre olduğunu bulabilmek için dört yüz sekseni dörde böldük. dördün içinde dört bir defa, sekizin içinde dört iki defa, sıfıra ekledik. yüz yirmi metre. Bu bulduğumuz yüz yirmi metre bir sıra tel. Bir sıra tel eşittir kare şeklindeki bahçenin çevresi. Kare şeklindeki bahçenin çevresi yüz yirmi metre. Bu bahçenin bir kenar uzunluğunu bulabilmek için yüz yirmiyi dörde bölüyoruz. on ikinin içinde dört, üç defa sıfıra ekledik. otuz metre. Bir kenar uzunluğu otuz metredir. Kare şeklindeki bahçenin bir kenar uzunluğu otuz metre. Bütün kenarları birbirine eşit. Çevresi yüz yirmi metredir. Bir masanın uzun kenarı yüz yirmi santimetre, kısa kenarı doksan santimetre ise bu masanın çevresi kaç santimetredir? Masanın uzun kenarı yüz yirmi santimetre. Kısa kenar doksan santimetre. Masa dikdörtgen şeklinde. Dikdörtgenin çevresi iki kısa kenar ve iki uzun kenarın toplamıdır. Şöyle belirtelim. Çevre eşittir iki çarpı uzun kenar artı kısa kenar. Uzun kenarla kısa kenarı topladık. iki ile çarptık. Uzun kenar yüz yirmi santimetre artı doksan santimetre iki çarpı yüz yirmi doksan daha iki yüz on. iki ile iki yüz onu çarpıyoruz. iki kere sıfır sıfır, iki kere bir iki, iki kere iki dört. dört yüz yirmi santimetre. Uzun kenarı yüz yirmi santimetre, kısa kenarı doksan santimetre olan masanın çevresi dört yüz yirmi santimetredir.
Spor salonunun uzun kenarı elli sekiz metre, kısa kenarı ise uzun kenarının yarısı kadardır. Spor salonunun çevresi kaç metredir? Problemde verilen bilgileri şekil üzerinde gösterelim. Spor salonunun uzun kenarı elli sekiz metre, kısa kenarı ise uzun kenarın yarısı kadar. Uzun kenarın yarısı kadar kısa kenar. Yarısı dediği için elli sekizi ikiye bölüyoruz. beşin içinde iki, iki defa, iki kere iki dört. beşten dört çıktı, bir kaldı. sekiz aşağı indirdik. on sekizin içinde iki, dokuz defa. dokuz kere iki on sekiz. sıfır, sıfır. yirmi dokuz metre. Kısa kenar yirmi dokuz metre. Bu spor salonunun uzun kenarı elli sekiz metre, kısa kenarı yirmi dokuz metre. Spor salonunun çevresini bulabilmek için uzun kenarla kısa kenar topladık. dokuz, sekiz daha on yedi, on yedinin yedisi elde var bir. beş, bir daha altı, iki daha sekiz. seksen yedi metre. Bulduğumuz sonucu iki ile çarpıyoruz. iki uzun ve iki kısa kenar olduğu için iki ile çarptık. iki kere yedi on dört, elde var bir. iki kere sekiz on altı, bir de elde on yedi. yüz yetmiş dört metre çevresi. Spor salonunun çevresi yüz yetmiş dört metredir. Kısa kenarı yirmi dokuz metre, uzun kenarı elli sekiz metre olan spor salonunun çevresi yüz yetmiş dört metredir. Hem kare hem de dikdörtgenle ilgili bir soru. Çevresi yirmi dört santimetre olan iki kare yan yana getiriliyor. Yeni oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Yan yana getirilen karelerin çevresi yirmi dört santimetre. Karenin bir kenar uzunluğunu bulabilmek için çevreyi dörde bölüyoruz. yirmi dört santimetreyi dörde böldük. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için yirmi dördün içinde dört, altı defa altı santimetre. Kenar uzunlukları altı santimetre. Bu şeklin bir kenar uzunluğu altı santimetre. Bu şekilde kaç tane kenar olduğunu sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kenar var. altı santimetre ile çarpıyoruz. Bu şeklin çevresini bulabilmek için. altı ile altıyı çarptık. altı kere altı otuz altı santimetre. Bu şeklin çevresi otuz altı santimetredir.
Çevresi otuz altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin kısa kenarı yedi metre ise uzun kenarı kaç metredir? Bu problemde dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi verilmiş. Çevre otuz altı metre. Kısa kenar uzunluğu yedi metre. Bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin uzun kenarı kaç metredir? Problemi çözerken verilen bilgileri şekil üzerinde gösterelim. Problemi çözmemize yardımcı olacaktır. Çevre otuz altı metre. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi otuz altı metre. Çevre verilmiş. Kısa kenar yedi metre. Dikdörtgenin iki tane kısa kenarı var. Uzun kenar kaç metredir? İki tane de uzun kenar var. Önce kısa kenarları toplayalım. yedi artı yedi. Bunu iki ile de çarparak bulabiliriz. yedi, yedi daha on dört. on dört metre kısa kenarlar. Kısa kenar uzunluğu. İki kısa kenar uzunluğu on dört metre. Çevre otuz altı metre. Çevreden on dördü çıkarttık. otuz altıdan on dördü çıkartıyoruz. altıdan dört çıktı, iki kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. yirmi iki metre. Bu yirmi iki metre iki uzun kenarın toplamı. yirmi ikiyi ikiye böldük. O da eşittir on bir metre. Uzun kenar. Bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin uzun kenarı on bir metredir. on bir metre, on bir metre. Problemin sağlamasını yapacak olursak on bir ile yediyi topladık, on sekiz, iki ile çarptık otuz altı metre. Çevresi otuz altı metredir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kare ve dikdörtgenin çevresiyle ilgili problemler çözdük. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.